X açısı sıfır derece ile doksan derece arasında verilmiş. Sinüs x eşittir a olduğuna göre ifadesinin a cinsinden değerini bulunuz. üç pi bölü iki iki yüz yetmiş derece olduğuna göre tanjant iki yüz yetmiş eksi x. iki yüz yetmiş dereceye göre yazıldığı için fonksiyonumuzu değiştiriyoruz. Tanjant kotanjant oldu. Açımızın olduğu yerde x var. iki yüz yetmiş dereceden bir açı çıkardığımız için üçüncü bölgede olduğumuzu düşünüyoruz. Bu bölgede tanjantın işareti artı. O halde artı kotanjant x'e eşit oldu bu ifade. Bize sinüs x a olarak verilmişti. O halde bir dik üçgen çizersek kotanjant x'i buradan elde edebiliriz. Burası x açısı olsun. Sinüs karşı bölü hipotenüs olduğuna göre a'yı a bölü bir olarak düşündüğümüzde karşıyı a, x açısının karşısını a, hipotenüsü de bir olarak alabiliriz. Üçüncü kenarımızın uzunluğu için Pisagor teoremini kullandığımızda hipotenüsün karesi birin karesi bir, eksi diyorum. Dik kenar a'nın karesi, karekökte aldığımızda diğer dik kenarı elde etmiş olduk. Bize kotanjant x lazımdı. Eşittir diyorum. Dik üçgene baktığımız zaman kotanjantın formülü komşu bölü karşıydı. O halde kök içerisinde bir eksi a kare bölü a olur. X açısı sıfır ile doksan derece arasında, yani birinci bölgede olduğuna göre işaret olarak da birinci bölgede bütün fonksiyonların artı olduğunu biliyoruz. O halde artı olmalı. Bir işaret yazmıyorum. Cevabımız kök içerisinde bir eksi a kare bölü a olur. on x üç pi olduğuna göre ifadesini sadeleştiriniz. on x eşittir üç pi verilmiş. Her iki tarafı iki ile böldüğümüzde eşitlik bozulmaz. Sol taraf beş x olur. Böylece beş x eşittir üç pi bölü iki, yani iki yüz yetmiş derece olur. Kosinüs altı x'teki altı x'i nasıl yazabiliriz? beş x artı x. Yine altı x olur. Artı sinüs dört x'teki dört x'i de beş x eksi x olarak yazabiliriz. Payda beklesin şimdilik. beş x'i iki yüz yetmiş derece olarak düşündüğümüzde bu ifadeyi iki yüz yetmiş artı x olarak yazmış olduk. Diğer ifadeyi de iki yüz yetmiş eksi x olarak yazmış olduk. Her iki ifadede açılar iki yüz yetmiş dereceye göre yazıldığı için her ikisinde de trigonometrik fonksiyonları değiştirmemiz gerekiyor. Kosinüsü değiştirdik, sinüs yaptık. Açımızın olduğu yerde x görüyoruz, sinüs x. Bölgemize ve işaretimize bakalım. iki yüz yetmiş dereceye bir açı ilave ettiğimiz için dördüncü bölgede olduğumuzu düşünmeliyiz. Kosinüsün bu bölgedeki işareti artı.
O halde artı sinüs x. Sinüsü değiştiriyoruz. Kosinüs. Açımızın olduğu yerde x var. Kosinüs x. iki yüz yetmiş dereceden bir açı çıkardığımız için üçüncü bölgede olduğumuzu düşünmeliyiz. Bu bölgede sinüsün işareti eksi olduğuna göre eksi kosinüs x olur. Aradaki işaretin de artı olduğuna dikkat edelim. Böylece bu kısmın sinüs x eksi kosinüs x'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim paydamıza. beş x'in iki yüz yetmiş derece olduğunu ifade etmiştik. O halde burası sinüs iki yüz yetmiş derece olur ki bunun da değerinin eksi bir olduğunu biliyoruz. O halde bölü paydamıza eksi bir yazdık. Eksi işaretini yukarıya dağıtırsak kosinüs x eksi sinüs x olarak bu ifadeyi yazabiliriz. sekiz x üç pi olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? sekiz x eşittir üç pi ifadesinde eşitliğin her iki tarafını iki ile bölersek dört x eşittir üç pi bölü iki yani iki yüz yetmiş derece olur. Kosinüs üç x'teki üç x'i dört x eksi x olarak yazabiliriz. Böylece yeniden üç x olur. Bölü sinüs x eksi kosinüs yedi x'teki yedi x'i de sekiz x eksi x olarak yazabiliriz. Bölü kosinüs x. dört x'in üç pi bölü iki yani iki yüz yetmiş derece olduğunu belirtmiştik. O halde bu ifade açımız iki yüz yetmiş dereceye göre yazıldığı için trigonometrik fonksiyonu değiştirmeliyiz. Kosinüsün yerine sinüs yazdık. Açımızın olduğu yerde x görüyoruz. O halde sinüs x. Bölge ve işareti tespit edelim. iki yüz yetmişten bir açı çıkardığımız için üçüncü bölgedeyiz. Bu bölgede kosinüsün işaretinin eksi olduğunu biliyoruz. O halde eksi sinüs x'e eşit olmuş oldu. Bölü paydamız sinüs x eksi, buraya bakalım. sekiz x bize üç pi olarak sorunun başında verilmişti. O halde burası üç pi. üç pi açısının esas ölçüsüne bakalım. iki pi bir tam çemberin ölçüsüydü. O halde üç pi için ne yaparız? Öncelikle çember etrafında bir tur attığımızda iki pi olur. Devam edersek pi kadar daha geldiğimizde, yani yüz seksen derece daha kadar geldiğimizde üç pi olmuş olur. O halde esas ölçü ne oldu? En son geldiğimiz noktaya baktığımızda yüz seksen derecenin olduğu yere geldiğimizi görüyoruz. O halde esas ölçüsü yüz seksen derece olur.
yüz seksen dereceye göre yazıldığı için açımız kosinüsü değiştirmiyoruz. Kosinüs olarak kalıyor. Açımızın olduğu yerde x'i görüyoruz. Bölge ve işarete bakalım. yüz seksenden bir açı çıkardığımız için bölgemiz ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs fonksiyonunun işareti eksi olduğuna göre burası da eksi kosinüs x oldu. Bölü paydamız kosinüs x. Sinüs x'ler ve kosinüs x'ler sadeleşirse sol tarafın cevabı eksi bir, sağ tarafın cevabı da eksi bir olur. Arada da eksi işareti var. Böylece burası artı olunca eksi bir artı birden cevabımız sıfır olur.